Dostlarım, bugün Ramazan'ın ilk günü. Hepinize hayırlı uğurlu olsun.
Allah şarjdan şarjdan şarjım bitecek.
Ramazanımız hepinizin hayırlı Ramazan tutmasını Allah nasip etsin. Bugün kalçalı but yapıyorum. Tavuk fırına yollayacağız. Şimdi bol sarımsaklı iki kaşık konserve domates koydum. Sarımsağı bol olacak. Şimdi bir küçük bardak yoğurt. Biraz tuz, biraz kimyon, çay kaşığı kadar, biraz da karabiber. Şöyle. Biraz da kekik. Bunun hepsini karıştırıyorum şimdi. Biraz salça koyacağız. Şöyle.
Şarj aleti nerede?
Şunun salçası. Biraz daha mı koyayım?
Hı hı, biraz daha koyalım. Şey yağını getiriyorum bir saniye.
Ha, biraz da yağ koyalım. Fırına yollayacağız. Fırında çok güzel oluyor. Yağ getir. Şimdi biraz da yağ koyuyorum. Şöyle şu şekil. Tavuk yağlı olduğu için küçük bardakta yarım bardak.
Zeytinyağı. Zeytinyağı değil mi?
Bu da zeytinyağı. Bunları şimdi elimle tavuklara yedireceğim şu alçalı buta. Şöyle şu şekil. İki taraflı.
Değil mi? Lütfen.
Orada canavar geldi.
Şu şekil sürüyoruz.
Güzel olmuş.
Kızarması için.
Güzel olmuş.
Ne yemesi olur?
Yanına da pilav yapacağız.
Onun şimdi ne yemesi olur?
Güzel olur tabi.
Şu büyüğü ben yiyeyim.
En büyüğünü sana veririm. <laughs> Şöyle.
Vay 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 vay.
Şimdi şöyle yediriyoruz.
Anam daha yatıyor herhalde. He?
İsmail bugün oruç. Uyuyor, biz de seslenmedik.
<laughs> Uyusun uyusun.
Kaldırmadık. Şu şekil yediriyoruz. Şöyle yapalım.
Başka bir şey koyacak mı bunlara?
Yok.
Patates falan koyacağız mı ara?
Patates ayrı başka tepside yapacağız.
İki tepsi mi yapacağız?
Yani patatesli Melda istiyor. Buna patates karıştırmayacağız. O ayrı olacak. Şimdi şu şekil, şu sarımsaklarımızı, şunu biraz daha süreyim.
Kaç tane sar kaç tane sarımsak var orada?
Bir baş sarımsak içine koyduk. Bir başta şimdi şunlara, şu butların içine yerleştireceğiz. Daha güzel olsun diye. Şu şekil.
Hmm.
Şöyle bak, şunların içine
Allah Allah.
koyuyoruz şöyle. Allah hayırlı yemek nasip etsin. Bayramlara çıkmak, hayırlı oruçlar tutmak nasip etsin Cenab-ı Allah cemi cümleye. Herkese Rabbim hastalara da, bütün hastalara da şifa versin. Şu şekil yaptık şimdi.
Başka bir şey koyacağım mı?
Başka bir şey konmuyor.
Sonra patatesini yapacaksın.
Sonra başka bir tepside patates şey var, biberle domatesi var. Şunları unuttuk. Şu şekil domateslerimizi koyuyoruz aralarına.
Biraz daha kek katalım mı? Daha güzel olur.
Şundan biraz daha süreyim mi ki?
Sür.
Yeter bence yeter.
Bol daha güzel olur.
Olur, güzel olur.
Kızarır, kıpkırmızı olur.
Şu şekil domateslerini yerleştiriyorum. Şimdi biberini koyuyorum.
Yeter mi anne?
Yeter, bu biber çok değil mi?
Yok, çok değil.
Patatese biber konacak mı?
Yok, o sade patates yapacağız.
Şimdi şu şekil.
Bu ayrı olsun, o ayrı olsun. Daha güzel olur.
He, onu da bir tepsi patatesli yapacağız. Çocuklar patatesi sevdiği için onlara ayrı. Pişince çok güzel oluyor.
Fırında pişecek.
Fırında pişecek.
Odun ateşinde.
Fır, fırına yollayacağız. Çarşı fırınına. Evde pişirmiyoruz. Şimdi şu şekil arkadaşlar. Yemeğimiz hazır.
Birazdan da patatese geçeriz.
Az sonra patatese yapacağız. Hadi hoşça kalın.
Evet anne.
Şimdi patatesimizi şu şekil doğradım. Aynen bu tavuğun sosundan ayırdım. Patatesimizin içine koydum. Kıtır kıtır olsun diye e, tavuğun etinin içine koymadık.
Arkadaşlar ben de oruçlu.
Bunu ayrı ayrı tepside yapacağız.
Ben de oruç tutuyorum.
Çünkü bu çok kuru tıkır tıkır olursa daha güzel olur.
Sen de mi oruçsun?
Evet, bugün Yusuf da oruç.
Yusuf da oruç.
Acıktın mı sen?
Çocuk orucu, orucu tuttu.
Çocuk orucu tutuyor Yusuf.
Acıktın mı adamım?
Yarım gün.
Hiç acıkmadım.
Yarım gün tutuyor.
Hiç acıkmadın mı?
Şimdi şöyle soğanlı da doğruyorum.
Aferin sana iyisin.
Şu şekil. İçine koyarsak patates de yumuşak olur, tavuk da yumuşak olur.
Bay bay arkadaşlar, ben gidiyorum.
Onun için ayrı yerde yapıyoruz.
Bay bay kuzum.
Güle güle git ulan. Kaç tane kaç tane soğan doğradın ana?
Şu şekil. İki tane. İki büyük soğan.
Pat, patates, patates ne kadar?
Küçük olursa patates de beş tane.
Beş tane patates.
Şu şekil karıştırıyorum. Kamil kolum biraz çeksen. Heh.
İnsan acıkıyor.
Şimdi şöyle. Aynen öbürünün sosu aynen buna doluyor.
Az yaptığımız zaman bunun şöyle köşesine de koyabiliyoruz. Ama kar, şey yapmıyor, birbirine karıştırmıyoruz. Şunu çok büyük doğradım.
Sadece soğan patates mi koyacaksınız ona?
Bu sade patates soğan. Bu şekil gidecek.
Biber falan olsa da biber de atsanız iyi olur ha.
Yok, patates yumuşar. Biber, domates yok. Sade.
Hmm, anladım.
Böyle bu şey ol, tıkır tıkır olduğu zaman daha çok seviyorlar. Şöyle yapalım. Yanına da bir pirinç pilavı yapıyoruz.
Ne?
Dursun orada. Tezgaha atarım. Şu şekil. Biraz salça daha koyalım. Koyayım mı, yeter mi?
Yok yok, kırmızı olsun, güzel olur. Bunu da kekik atalım.
Şunu şey tezgahın içine.
Tamam.
Bunlar büyük değil mi?
Böyle anne. Böyle atmışız. Bunların işi bitti mi?
Bitti.
Yağ falan iyi değil mi?
Buna yağ koymadık daha.
Fırın getirin dedi hemen yarım saate.
Şimdi götürür. Birazcık da yağ koyuyoruz.
Zeytinyağı mı?
Zeytinyağı.
Böyle eline döküversen bilmiyorum.
Şöyle biraz, çok az. Yetişir.
Yeter değil mi?
Biraz daha mı koyak? Bu patates şeyi yok ya. Kızartma gibi olsun. Şu şekil. Şimdi böyle fırına yollayacağız.
Geldim. Geldim.
Bitti mi?
Heh, tamam. Şöyle arkadaşlar. Bu ayrı tepside pişecek, bu ayrı. Etimiz az olduğu zaman şöyle yarım tarafına da koyabiliyoruz.
Evet.
Şimdi öyle olduğu için ayrı yapalım dedik. Daha güzel yani şey olsun, pişsin. Şimdi tamam.
Allah Allah.
Hadi hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar herkese. Hayırlı iftarlar. Eline sağlık. Güzel olmuş.
Pişince çok güzel oluyor.
Olur olur. Allah'ın sevgisi.
Siz de deneyiniz.
Evet arkadaşlar, İsmail abi de uyuyordu. De onu göstermek istedim.
Ee, uyuyordum arkadaşlar, uyandım. Biraz uyumak istedim, başım ağrıdı.
Evet.
Ee, herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağlıklı arkadaşlar.
Oruç nasıl gidiyor?
İyi, bir sıkıntım yok. Hafif bir başım ağrıdı. O da geçti şükür.
Acıktı mı?
Yok, öyle bir acıkma hissetmiyorum.
Evet. İyi. Hadi bakayım. Herkese hayırlı iftarlar.
Evet arkadaşlar, bu da kanalımız.
Kamile.
Gördüğünüz gibi.
Kamile. Patates konuyor mu?
Maşallah bayağı video çekmişik ha. Neyse şu tavaya götürek de. Evet arkadaşlar, fırınımız da pişti geldi şöyle.
Masayı da göster.
Tavamız. Burada patates. Ayrı pişirdik. Ne güzel görüyorsunuz.
Yusuf şunu bir alma sen Yusuf.
Açtan yanarım.
Şimdi iftarı bekliyoruz arkadaşlar. Biraz sonra masaya geçecek. Evet şöyle.
Yemeğe başlayayım mı?
Ezan, ezan okusun da adam bekle.
Sen?
Sen oruç musun?
Evet.
O zaman bekle.
O da oruç.
Acıktın mı sen?
Tamam şunu da al.
Hı hı. Ben bir şey alamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu da İsmail abi.
Üç saattir oruç tutuyorum.
Aha, bir şey
Ezan okudun mu baba?
Güzel pişmiş ha. Suyundan da koy biraz ha.
Okunacak şimdi kuzum, okunacak. Şunu bir tutsana ben geçeyim.
Bakın bakalım. Patates de iyiymiş. Evet. Böyle servis oluyor tabaklara.
Şurada bir sandalye daha var ha.
Arkadaşlar. İsmail abi acıktın mı ya?
Aa, acıktım ya.
He?
Acıktım. Çayımızı da koyduk.
Nasıl orucun nasıl geçti, iyi mi?
İyi iyi. Hiç acı, açlık hissetmedim de şimdi yeni yeni hissediyorum.
Yeri yeri hissediyor musun?
Ee, karnımı yeni yeni hissediyorum. Oğlum da masada oturuyor. Ha.
Evet abi.
Sağ olsun bir fırında pişirttirdik geldik. Ha.
Evet. Şöyle.
Yusuf yemeğini ye.
Evet. Pide, pide aldı mı pide?
Sen ye aşkım, sen başla.
Burada da pidemiz var.
Başla aşkım, sen başla hadi. Tut.
Ezan okunsun ama.
Sen ye kuzum sen.
Pidemizi aldık. Allah'ın izniyle.
Evet.
Yemeğe
Şöyle.
Evet arkadaşlar.
başladınız mı?
Şöyle gayet güzel gözüküyor.
Sen ye aşkım, evet başlayacağız şimdi ye.
Şöyle Ramazan pidemiz.
Ye bebeğim.
Yok ben beklerim ya.
Tamam bekle o zaman.
Bir dakika dur. Kapıyı açsaydın biraz.
Oğlum top atıyorlar da şeyde.
Şöyle tatlı.
Ne aldı?
Şöyle.
Tatlı mı? Ne tatlısı lan?
Yemek yemek var mı?
Ne var orada? Baklava mı o?
Mesela bu ne tatlısıydı?
Diyarbakır burma kadayıfı.
Diyarbakır burma kadayıf. Şöyle bir
Şöyle öt öt. Bir dakika dur. Ezan okunuyor.
şöyle.
Evet arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi.
Diyarbakır burma tatlısı aldık arkadaşlar.
Hadi orucunuzu açın orucu. Orucunuzu.
Allah kabul etsin herkese.
Hadi şöyle.
Herkese hayırlı iftarlar.
Ezanımızı bir dışarıdan duyuttur. Şöyle bir dinlet.
Hayırlı iftarlar herkese. Hadi İsmail abi bir şey, bir şey söylemek istiyor musun?
Herkese hayırlı afiyet olsun diyorum. Hayırlı cumalar, Ramazanlar diliyorum. Arkadaşlar.
Ben çok acıktım, konuşamıyorum.
<laughs> Oruç olduğum için ne dediğimi bilemiyorum.
<laughs> Oruç ya.
Yani dilim ağzıma dolanıyor.
Biraz hayırlı iftarlar arkadaşlar herkese.
Ağzım. Herkese hayırlı iftarlar.
Herkesin
Bereket diliyorum Ramazan'da. Sağlık, huzur diliyorum arkadaşlar.
Allah herkesin orucunu kabul etsin.
Herkesin vallahi sofrasını bol doldursun.
Baba.
Evini, ocağını neşe, huzur versin arkadaşlar.
Hayırlı, hayırlı iftarlar.
Hala ben pilav koyacağım mı?
Hoşça kalın arkadaşlar.
Sen onu ye, ondan sonra.
Görüşürüz.